Otomotiv sektörünü konuşalım, toplu taşımayı konuşalım, elektrikli dönüşümü konuşalım, otonom araçları konuşalım. Yani Karsan'ı konuk edelim. KARSAN CEO'su Okan Baş bizimle olacak. Hoş geldiniz yayınımıza Okan Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi gerçekten çok dönüşümün, değişimin olduğu bir sektörden bahsediyoruz aslında. Belki önümüzdeki yıllarda daha fazla dönüşüm göreceğiz. Biraz sizden o yüzden dinlemek de isterim. Ama önce 2024 yılını değerlendirelim. Nasıl bir yıl geçti hem sektör için hem de KARSAN için?
Şimdi aslında 2024 yılı otomotiv sektörü açısından Türkiye'de yine bir rekor yılı oldu. Bir önceki yılın 1 milyon 230 küsür bin adedi 5-6 bin adet daha büyüdü. 1 milyon 238 bin adetlik bir pazar oldu. Tabii bu dünyada bir, özellikle Avrupa tarafında bir yavaşlama, bir hafif durgunluk olmasına rağmen Türkiye yine bir rekor yılını yaşadı. Bunun içerisinde elektrikli dönüşüm de Türkiye'de çok hızlıydı. Özellikle tabii TOGG'un varlığı bunda çok büyük etken. 100 bin adedi bulan bir elektrikli araç satışı oldu Türkiye'de ki bu bir önceki yıla göre %35 büyüme. Tabii bunun altında Türkiye pazarının daha henüz doymamış olmasının etkisi var. Türkiye pazarı henüz daha doymuş bir pazar değil. Avrupa'da her yıl 1000 kişiye 500 küsur araç satılırken, 500'e yakın araç satılırken Türkiye'de hala 150-200 arası ki geçen sene bu 190 adede çıkabildi. Hala çok uzak 1000 kişinin araç kullanım yoğunluğuna baktığınızda. Böyle baktığınızda Türkiye için iyi bir yıldı elektrikli otomobil açısından. Ama dünyaya bakarsak, dünyada da biliyorsunuz büyük bir değişim var. Elektrikli dönüşüm var.
Evet.
Bu dönüşüm geçen sene özellikle Batı'da biraz yavaşladı. Bütün dünyaya bakarsanız bütün dünyada 2024 yılında 17 milyon elektrikli araç satıldı. Bir önceki yıla göre %25 artış demek. Ama bunun çok büyük bir çoğunluğu 11 milyonu Çin'den geliyor. 3 milyon kadar Avrupa'dan satılan elektrikli araç var. 2 milyona yakında Kuzey Amerika'da olan satış var. Yalnız Avrupa'da çok hızlı büyüyen elektrikli satışları geçen sene yavaşladı. Amerika'da da bir yavaşlama oldu. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. En büyük sebep de daha önce elektrikli dönüşüme, elektrikli araç alımına verilen katkıların, desteklerin azalması. Almanya pazarında bunu görüyoruz ki Almanya pazarındaki elektrik satışları geçen sene düştü. Diğer bazı pazarlarda hem ya azaldı ya düştü. Otomobil tarafı, otomotiv tarafı, otomobil ve hafif ticaret tarafı biraz yavaşladı elektrikli dönüşümde ama dünyada bu yeni teknolojinin büyümesi hızla devam edecek ama bir yavaşlama Avrupa'da oldu. Otomobil tarafını konuşursak. Bizim bulunduğumuz taraf biliyorsunuz toplu ulaşım.
Evet.
Toplu ulaşım pazarında iş öyle değil. Toplu ulaşım sürekli büyüyor. 15 bin adet kadar satılan yıllık Toplu ulaşım otobüsleri, şehir içinden bahsediyorum. İçindeki elektrikli araç sayısı sürekli artıyor. Bir önceki sene toplam satılan 15 binin %40'ı elektrikliydi. Geçen sene %50'si elektrikli oldu. Otomobil tarafı yavaşlarken buradaki dönüşüm hızı devam ediyor. Buradaki dönüşümün sebebi, devam etmesinin sebebi elektrikli şehir içi ulaşımının sürekli desteklenmesinin yanında tabii karbon emisyonlarının azalmış olması, şehir içindeki yaşamı daha kaliteli hale getirme yönünde belediyelerin, otoritelerin de sürekli desteklemesiyle oluştu. Tabii biz bu işe 2018-19 yılında ilk otobüslerimizi Avrupa pazarında satarak başladık. Ama iş daha gerilere gidiyor ama çok hızlı. Biz 2018'in sonunda ilk ürünümüzü elektrikli olarak piyasaya sürdük ve 2 yıl içerisinde bütün ürün gamımızı, bütün otobüslerimizi 6 metreden 18 metreye kadar elektrikli hale getirdik. Ve 2018 yılında başlayan bu dönüşüm 2019'da 50 adet satışla başladık. Sonra her sene büyüdü, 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 büyüdü. 2024 yılında biz 540 adet elektrikli araç sattık dünyaya. Tabii ağırlıklı olarak da Avrupa'ya sattık. Avrupa'ya satışımız bir önceki yıl 264'tü, 2024'te bu 412'ye çıktı. Bu ciddi bir artış bizim pazar kadar, pazar %20 artarken bir %50'lere falan artışlarla devam ediyoruz. Bu Karsan'ın Avrupa'daki ayak izini de sürekli büyütüyor ve biz Karsan'ı bir dünya markası haline getirmek için çalışıyoruz. Bizim hedefimiz bu mobilitenin değişiminde, dönüşümünde bir adım önde olarak Karsan'ı global bir marka haline getirmek ve pazarda da ayak izimizi şöyle söyleyeyim size. Biz 2023 yılında ilk 10'a girmiştik pazar payında, elektrikli araçlarda ve bulunduğumuz pazarlarda soldan direksiyonlu, sağdan direksiyonlu pazarlara İngiltere vesaire daha girmek üzereyiz. Ve şimdi orada izimiz %6'larla girdik ve bunu devam ettiriyoruz. 2024 sonuçları da bize böyle bir noktada sürekliliğimizi sağladığımızı gösterdi. Tabii çok çaba sarf ediyoruz. Çünkü bir paradigma değişimi yaşanıyor otomotivde. Elektrikli araçlar artık teknolojik olarak müşterilerin daha fazla faydasına geldiği için çok ciddi bir konfor avantajı var, verimlilik avantajı var. Ve teknolojinin bu yöndeki değişimiyle beraber artık bu dönüşümün önünde durmak çok zor. Tabii teknolojinin sahipliliği el değiştiriyor bu dönemde. Bugüne kadar hep Batı otomotivde, mobilitede teknolojiyi yönlendiren, yöneten, önden giden sahipliliği vardı. Şimdi Çinliler bu konuda çok hızlı gitmeye başladı. Avrupalılara göre çok daha rekabetçi ve kendi kaynaklarıyla bu işi domine etmeye başladılar. Çok büyük üstünlük kurmaya başladılar. Böyle olunca tabii Avrupalılar biraz bu konuda teknolojiyi kaybetme riskini, sonucunu istemedikleri için de böyle bir direnç oluştu sistemde. İşte korumacılık önlemleri geldi, destekler ortadan kalktı. Ama benim inancım bunun geçici olacağı. Çünkü teknoloji sonuçta kullanıcının yararına olduğu sürece bunun önünde kimsenin duramayacağını biz düşünüyoruz. Bu süreç içerisinde Karsan'ın da çok büyük bir şansı olduğunu ve biz bu konuda da çok önemli mesafeler kat ettiğimizi ve geleceğe yönelik de daha emin adımlarla ilerlediğimizi söyleyebilirim. İş sonuçları ile ilgili isterseniz kısa bir bilgi vereyim.
Evet, lütfen, lütfen.
2024 yılında aslında 2024 yılı bizim için enteresan bir yıl oldu. Şu anda borsaya kote olduğumuz için, halka açık bir şirket olduğumuz için 9.
Evet.
ay sonuçları şu anda borsada resmi olarak açıklandı.
Bu arada %0.7'lik yükseliş var bugün hissede de.
Evet. <laughs> O da bugün için pozitif <laughs> diyelim.
Evet.
Evet. Biz daha fazlasını bekliyoruz ve hak ettiğimizi düşünüyoruz. 2024 yılının iş sonuçları bugün baktığınızda resmi olan rakamlarda aslında 9 aylık sonuçları çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı sistemde. Fakat bunun geçici olduğunu biz biliyoruz. Neden? Çünkü biz 9. ay sonunda aslında üretip iş sonuçlarına yansıtamadığımız 100'ün üzerinde elektrikli otobüsümüz vardı. Bu doğal olarak bir güvenlik regülasyonları geçişi vardı. Ürünlerimize bunu tam uygulayamadığımız için faturalayamadık, müşterilerimize veremedik. Bir gecikmeyle bunların hepsi son çeyreğe girdi. Son çeyrekte şöyle söyleyeyim size, son çeyrekte biz ilk 9 ayda ürettiğimiz Avrupa araçlarının neredeyse 2 katını koyduk devreye. Yani toplam yılın %60'ını, %50'nin üzerindeki kısmını Avrupa ihracatımız ki yılı 412 adetle kapadık. Biz son çeyrekte verdik. Yani bu tabii son çeyreğin iş sonuçlarında çok büyük bir ciro yığılmasına sebep oldu. Dolayısıyla son çeyrek iş sonuçları çok yüksek çıkacak. İlk 9 ayda elde edilen Görülen büyük zarar var orada. O zararı yıl sonunda başa başa getireceğiz diye görüyoruz. Tabii sonuçlar açıklanmadı henüz, onu söylemiyorum ama 10 gün içerisinde bunu resmi olarak da şeyde göreceğiz. Bu bizim zaten en son yatırımcı sunumumuzda yaptığımız sonuçlara, beklentilerimize paralel bir sonuçlar olacak. Biz 2024 yılını iyi kapatacağız. Bunu herkes görecek. Zaten bu dönüşümün öncülüğünü yaparken biz 2025 yılına da ciddi hazırlıklarımız var. Biliyorsunuz bizim şehir içi otobüs taşımacılığındaki satışlar ihale usulü oluyor genellikle. İhaleler de genellikle yılın sonlarında sonuçlanıyor. Bir sonraki yılın sonuna doğru teslimatlar yığılıyor. Böyle olunca çeyrekler arasında bir ciroların farklılığı. Biz genelde yılın ilk iki çeyreğinde yavaş gideriz ama son iki çeyrekte artar bu tempo. Özellikle yılın son çeyreğinde çok büyük bir teslimat programımız olur. Üretimimiz ve teslimatımız oraya yoğunlaşır. Bu işin doğasında, bizim yaptığımız işin doğası olarak böyle süre geliyor. Tabii biz sadece elektrikli araç, elektrikli otobüs işinde değiliz. Şöyle söyleyeyim, KARSAN olarak bizim vizyonumuz geleceğin mobilitesinde, mobilitenin geleceğinde bir adım önde olmak. Yani gelecek teknolojilerini biz önceden kendi ürünlerimize bulunduğumuz alanda, toplu ulaşım araçlarında uygulayıp müşterinin faydasına bunu rekabetten daha önce ve en iyi şekilde sunmak için gayret ediyoruz. Odaklandığımız alanlar sadece elektrikli araç dönüşümü değil, otobüslerin elektriklenmesi değil ki bu bence bir rayına girdi gidiyor ama burada da tabii şunu söylemem lazım. Bizim en önemli odağımızın birisi de işbirlikleri. Çok güçlü işbirlikleriyle <coughs> sonuç alıyoruz. Çünkü buna çok inanıyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Neler yaptınız işbirlikleri açısından diye sorarsanız. Biz ilk ürünümüzü BMW'nun batarya paketiyle beraber, motorlarıyla beraber lansmanını yaptık. BMW ile bir işbirliği yaptık. Bugün baktığınızda batarya işbirliklerini CATL, bu ki şu anda dünyanın en büyüğü, Çinli firma. Bunlarla beraber büyük otobüslerimizin elektrikli bataryalarını yapıyoruz. Bu teknolojinin bir adım önde gitmesi, Karsan'ın bu noktada sürekliliğini sağlamak için de sürekli yeni olacaklara, teknolojideki yeniliklere sürekli odaklanıyoruz. Hangi teknoloji ne zaman, nerede uygulanacak, kim bu konularda öncü olacak ve onlarla olan işbirliğimizi güncelleştiriyoruz diyeyim. Sürekli olarak biz de bir adım önde olabilmek için bunu yapıyoruz. Ama teknolojiyi, en iyi teknolojiyi kullanmak yetmiyor. Sizin bu teknolojiyi müşterilerin faydasına çevirmeniz lazım. Dolayısıyla aslında en büyük işbirliği de müşterilerle beraber oluyor. Çünkü müşterilerimizin beklentilerini müşterilerle çok yakın olarak onların beklentilerini ürünlerimiz karşılıyor mu? Teknolojinin, işte bataryanın, aynı bataryayı farklı ürünlerde, farklı performanslarda çalıştırabilirsiniz. Ama onun en verimli halde nasıl yaparsınız? En fazla menzili nasıl elde edersiniz? Rakiplerinizden önde olmak, o işi, o entegrasyonu sizin nasıl yaptığınızla da çok ilgili. Dediğim gibi batarya teknolojisini ve elektrikli otobüs teknolojisini çok yakından takip ediyoruz. Orada bir adım öndeliğimiz var. Şöyle bir örnek vereyim. İhracatlara bakarsanız bizim 2019 yılından beri elektrikli minibüs, midibüs, otobüs Türkiye'deki bütün ihracatın %82'sini KARSAN yaptı. 1033 adet şeyimiz var, ihracatımız var. Bu da bizim yani bir adım önde misiniz, önde olmak istiyorsunuz da önde misiniz derken bu çok net bir gösterge aslında. Çünkü Türkiye'de çok güçlü şeyler var. Şehir içi taşımacılığını destekleyen markalar var. Onların arasında böyle bir öncülük yaratmak bizim için çok gurur duyduğumuz bir şey diyeyim. Tabii elektrikli otobüslerin yanında iki alan daha var yoğunlaştığımız.
Peki
Birisi hidrojen, birisi de otonom. Şimdi bu üç odağın birincisini konuştuk. Hidrojeni konuşursak, hidrojende de çok önemli bir işbirliğimiz var.
hidrojene geçmeden önce aslında bu yeni pazarlar konusunda hani ihracattan bahsettiniz ama ihracat noktasında 2025'te yeni pazarlar, yeni işbirlikleri olacak mı diye sorayım. Sonra da hidrojene geçelim.
Tamam. Şimdi bizim elektrikli araç, otobüslerin sattığımız en büyük pazar Avrupa. Avrupa'da da çok kuvvetli olduğumuz ülkeler var. Bunlar işte bir Romanya'yı sayabilirim. Romanya'da çok güçlüyüz. Romanya'da şu anda 270 adet aracımız dolaşıyor. Ve önümüzdeki sene bu 500'ün üzerine çıkacak. Romanya bizim için çok büyük bir pazar. Burada çok güçlüyüz. İtalya öyle.
İtalya'da elektrikli otobüs ki geçen sene İtalya en fazla elektrikli otobüs satılan pazardı. 1000'in üzerinde satıldı. Burada %10'un üzerinde pazar payımız var. 150 küsür faturamız var İtalya'da ki İtalya'nın 3. büyük markasıyız. Çünkü İtalya'nın kendi markası da var. Üçüncü sırada Fransa'yı sayabilirim. Fransa'da çok güçlüyüz. Polonya'ya yeni girdik. Polonya, İspanya'ya. Şimdi önümüzdeki sene bizim hedefimiz bu üç pazarda gücümüzü devam ettirmek. Bunun yanına yeni pazarlar katmak. Özellikle Polonya'yı, İspanya'yı sayabilirim. Orada odaklanacağız diyebilirim. Portekiz'de de fena değiliz. Orayı da güçlendirmek istiyoruz. Bir de sağdan direksiyonlu jet satışına başlıyoruz. Geçen senenin sonunda İngiltere'de lansmanını yaptık. Hatta Avrupa pazarı derken biz aslında bizim hedefimiz Avrupa ve Amerika pazarlarıydı. Kuzey Amerika'ydı. İkisine odaklanmıştık. Amerika'da da fena gitmiyoruz. Orada da bir 200'e geldik. O da her sene artıyor. Ama hiç aklımızda yokken biz Japonya'ya satmaya başladık. Japonya bizi çok heyecanlandırıyor. Japonya'daki ürünümüz, ilk ürünlerimizi verdik. Japonya çok zor bir pazar, kolay bir pazar değil ama biz de çok şey öğreniyoruz onlardan. Yani müşterilerinizle olan ilişkide siz gelişebiliyorsanız bu büyümeyi de sağlayabiliyorsunuz. Onu biz net olarak hissediyoruz. Dolayısıyla en büyük işbirliğimiz bizim müşterilerimiz. Yani özetle önümüzdeki sene de biz bu büyüme trendini işte 500'ler olan 540 adet yaptık bu sene, belki önümüzdeki sene 700'lere falan gidebileceğiz diye düşünüyoruz. Bu yönde bütün planlarımızı yaptık. Hatta şimdiden 500'e yakın siparişimiz de elimizde zaten. Önümüzdeki sene, bu sene, önümüzdeki sene dediğim 2025 yılı içerisinde teslim etmek üzere üretim planını aldığımız 500'e yakın şeyimiz var.
Peki hidrojen dediniz.
Siparişimiz var.
Hidrojen ve otonom da konuşalım. Aslında çağın işleri.
Evet, şimdi şöyle hidrojen tarafı o da sıfır emisyonlu bir teknoloji. Hidrojen teknolojisi de geleceğin teknolojisi. Biz hidrojen teknolojisine de çok inanıyoruz. Her ikisi de yani hem elektrikli batarya kullanımlı elektrikli araçlar hem hidrojen yakıtlı araçların ikisinin de pazarda bir yeri olacağını bekliyoruz toplu ulaşımda. Hidrojenin şu andaki durumunda pazardaki yerinin %10 civarında olacağını bekliyoruz. Yani pazar büyüyecek. Bugün 150 bin adet olan yıllık otobüs satışı dünyada 300 binlere çıkacak. Bunun içerisinde %10'unu hidrojenli araçlar alacak diye düşünüyoruz. Hidrojenle ilgili şunu söylemem lazım. Hidrojen konusunda Türkiye'nin, ülkemizin de çok büyük bir avantajı var. Neden diyeceksiniz? Hem coğrafya hem de iklim açısından hidrojen üretimini De çok büyük avantajımız, göreceli bir avantajımız var. Avrupa hidrojene çok inanıyor ve çok büyük destekler veriyor hidrojen yakıtlı. Çünkü bataryalı araçlarda teknoloji Çinlere gittiği için hidrojen tarafını tutmaya çalışıyor ve o yönde çok büyük destekler var. Biz de ülke olarak burada Avrupa'ya çok bütüncül bir çözüm sunabiliriz. Nasıl diyeceksiniz? Üretimi Türkiye'de yapabilirsek, yapabileceğimize inanıyorum. Burada rekabetçi maliyetlerle yapmaktan bahsediyorum ki yapabileceğiz diye düşünüyorum ben. Yapabiliriz ve bu konuda da ciddi çalışmalar var. Bu üretilen hidrojeni bizim ürünlerimizde yakıt olarak kullanacak şekilde bütüncül bir çözümle Avrupa'ya sunarsak büyük bir fark yaratabiliriz. Avrupa'da şu anda pahalı çünkü. Avrupa'da da bu çözümler var ama çok rekabetçi değil. O yüzden çok geride gidiyor. Biz bunu daha rekabetçi hale ülkemizde getirecek bir bütüncül çözümle Avrupa'ya gidersek büyük fark yaratabiliriz. Burada da bir işbirliğimiz var. Burada da hidrojen konusunda dünyadaki en büyük, en güçlü teknolojisini hidrojen yakıtlı araçlara yönelik ürünleri yöneten Toyota var. Biz Toyota ile işbirliği içerisindeyiz. Toyota ile beraber otobüslerimizde onların ünitelerini kullanarak bir çözüm üzerinde çalışıyoruz. Bu da çok değer verdiğimiz bir konu. Yani bu konuda da bir adım önde olma yönünde gideceğiz inşallah.
Otonom konusunda?
Otonom konusu da çok ilginç. Biz otonom konusuna da çok inanıyoruz. Çünkü gelecekte toplu ulaşımda otonom çok önde olacak. Bugün biliyorsunuz çok popüler. Dünyada özellikle robotaksiler söz konusu.
Evet.
Fakat oradaki ekonomiklik ya da robotaksilerin ya da dördüncü seviye otonom özel araçların ileride toplu ulaşımda kullanacağımız bizim araçlarımıza oranla daha az tercih edileceğini düşünüyoruz biz. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Toplu ulaşımdaki otonom otobüsler çok daha hızlı devreye girecek. Çok basit bir sebebi var. Çünkü şu anda Avrupa'da ve Batı'da otobüs şoförü bulmak Hem çok pahalı hem çok zor. Bir taraftan otobüs popülasyonu büyüyecek. Tabii bunun için doğal olarak şeye ihtiyacınız var, şoföre ihtiyacınız var. Şoförü hem bulmak çok zor hem de çok maliyetli. Her ikisini de elimine edebileceğini düşündüğümüz otonom otobüsler bu yüzden çok fazla rağbet görecek. Çünkü işin altında ekonomisi de var. Yani bir faydası da var. Ekonomik faydası da getirecek. Fayda da getirecek operatörlere. Avrupa'nın çok büyük operatörleri, şu anda ismini söyleyemiyorum ama bu konuda çok ciddi hazırlık içerisindeler. Biz de bu konuda 2022'nin den beri çok ciddi bir deneyim kazanıyoruz. Yani Avrupa'daki, dünyadaki ilk otonom 4. seviye büyük otobüs Karsan'ın Adastek'le yaptığı işbirliğiyle ortaya çıktı. Bunu biz külliyede lansmanını yapmıştık Cumhurbaşkanımızla. Daha sonra Norveç'te 2 sene boyunca bildiğiniz biletli yolcu taşımaya başladı hatta. Tabii ki bu özel izinlerle olabiliyor. İlk örneğinden sonra bugüne kadar 9 değişik projede şu anda varız. Ve her sene bu projeler artıyor. Bu projelerle beraber bizim otonom tecrübemiz artıyor. Ve burada çok ciddi bir know-how ve deneyim biriktiriyoruz. Bunlarla beraber otonom gelecekte daha büyük adetlerde işte hatta onları da konuşmaya başladık. Bazı operatörlerde büyük adetler de şu anda konuşmaya başladık. Onun ötesinde bu büyük operatörler şehrin, belediyelerin yöneticileri tabii ki regülasyon konusunda da otoriteler bir temel hazırlıyorlar. Bir regülasyon, yani bunun kullanılmasını rahatlatacak. Çünkü toplu ulaşımda şoförsüz bir aracın kullanmasına izin vermek için çok ciddi kuralların belirlenmesi gerekiyor. Bu kuralların oluşturulması sürecinde de biz yer alıyoruz şu anda. Bizi çok gururlandıran bir başka iş de bu. Yani biz ona kendi ürünümüzle ve bu regülasyonların oluşmasında sağlayacağımız destekle hazırlanıyoruz. Otonomun geleceğinde de Karsan'ın çok büyük hazırlıkları var. Bunu tabii şu anda böyle adetlerle, işte cirolarla falan göremiyorsunuz ama bunun için çok ciddi hazırlığımız var. Ve gelecekte ürünlerimizi de çeşitlendirerek, şu anda sadece 8 metrelik atakla beraber biz 9 değişik projeyle varız. Bu projeler artıyor da sürekli konuşuyoruz. Hatta geçen gün bir tane Avusturya için de bir anlaşma yapmak üzereyiz. O da bitmek üzere.
Bu örnekleri hem çoğaltacağız ve hazırlığımız zaten Karsan'ın global olarak bu toplu ulaşım dönüşümünde öncülüğüne destek verecek çok önemli bir alan olarak görüyoruz biz bunu. Ve buna çok önem veriyoruz. İşin özeti KARSAN gerçekten yüzünü geleceğe dönmüş. O toplu ulaşımı geleceğinde bir dünya markası olma yönünde çok ciddi bir ivme kazanmış durumda. Bunu hem iş sonuçlarında hem göreceksiniz yaptığımız işlerde önümüzdeki dönemde her geçen gün daha fazla hissedeceğiz ve bununla hep beraber gurur duyacağız inşallah.
Peki Okan Bey, son olarak sorayım. Tüm bu anlattıklarınızla aslında bir Türk markası olarak da dünyanın pek çok yerinde ve özellikle de çok da önemli teknolojilerin içinde adınız yer alıyor. Şimdi böyle baktığımız zaman Türk otomotiv sektörüne genel olarak bakarsak nasıl bir fırsat ve risk ortamı görüyorsunuz? Türkiye için önümüzdeki dönemde yeni fırsatlar anlamına gelir mi bu teknolojinin dönüşümüne ayak uydurmak?
Çok güzel bir soru. Bir kere Türkiye temelde otomotiv tecrübesi çok yüksek olan, bu konuda özellikle Batı markalarıyla çok ciddi bir birikimi olan, çok kaliteli iş gücüne, mühendisine sahip bir potansiyeli var Türkiye'nin.
Hı hı.
Ve bu biraz önce dediğim gibi teknolojinin bir el değiştirdiği bir dönem var. Bir taraftan biz batılı markalarla çok ciddi bir işbirliği içerisinde otomotiv sanayini yan sanayisiyle beraber oluşturduk bugüne kadar ve bu çok güçlü bir şekilde var. Öbür taraftan da yeni bir dönüşüm var. Yeni teknolojilerin adaptasyonu var. Şimdi Türkiye'nin bugünkü elindeki güç tabii özellikle Çin'in Avrupa'ya, Uzak Doğu'ya, Kuzey Afrika'ya ulaşmasında önemli bir potansiyele sahip işbirlikleri açısından. Şimdi bu işbirliklerini yapmak ki biliyorsunuz Türkiye'de Çinli markaların çok ismi geçiyor. Kimisi yatırım yaptı, kimisi bu konuyla ilgili ciddi
Evet. Hazırlık.
araştırmalar yapıyor, değerlendirmeler yapıyor. Türkiye için çok ciddi potansiyel olduğunu ben düşünüyorum. Fakat bunu yaparken mevcut yakaladığımız gücü çok kaybetmeden, hatta hiç kaybetmeden bu işbirlikleriyle bu teknolojinin, yeni teknolojinin hem ülkede kazanılmasına destek olacak işbirliklerini destekleyen politikaların çok kritik olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da önümüzdeki günlerde Türkiye'yi daha her geçen gün daha da önemli hale getirdiğini ben şahsen görüyorum. Bu konuda KARSAN özeline bakarsanız Karsan'ın da doğal olarak KARSAN bir taraftan yeni teknolojiye yönelik toplu ulaşımda çok ciddi bir şeyi var, birikimi var, bir öncülüğü var kendi markasıyla. Öbür taraftan otomobil üretiminde Avrupalı markalara seri üretim yapabilecek bir know-how'ı var. İşte bütün bu ikisini birleştirdiğinizde tabii ki Çinliler bir taraftan bu tarafa Avrupa'ya gelme istekleri var. Böyle olunca da doğal olarak Karsan'la da çok ilgileniyorlar. Bu da çok doğal bir şey. Tabii burada bu fırsatları iyi değerlendirecek, en doğru adımı yapacak, atacak, ülkede teknolojinin gelişiminde ülkeyi de geliştirecek fırsatları yaratacak potansiyelde hareket etmek önemli. Ben açıkçası bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum Türkiye için.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, KARSAN CEO'su Okan Baş'la birlikteydik. Devam ediyoruz.